Kanalıma hoş geldiniz Baby Pink'larım. Videoya geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Jisoo'dan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Jisoo şu an Snowdrop adlı dizide başrol olarak oynuyor ve dizinin Haziran ayında yayınlanması bekleniyor. Ve dün bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre Jisoo dizisi için şarkı seslendirecek, yani dizi için şarkı söyleyecek. Olay kesin değil ama bence de söyleyecek çünkü genelde dizide oynayan idoller dizinin şarkısını söylüyor. Jisoo da söyleyebilir. İkinci haberimiz şu. Dün bir grup anti ve solo stan Rosé ile dalga geçti ve Koreli olduğu için ırkçılık yaptı. Rosé hakkında küfürlü ve ırkçı tweetler atıldı. Bunun üzerine Blink'ler Respect Rosé, yani Rosé'ye saygı duy adlı bir tag başlattı. Cidden çok sinirlendim, ne istiyor bu insanlar kızlarımdan? Koreli olması neden sorun? O gayet başarılı ve iyi biri. Ülkesi için linç edilmesi çok saçma. Umarım bu kişiler için dava açılır. Bugünlük bu kadar. Videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.